Sanat camiasında gıpta ile bakılan İmirzalıoğlu çiftine maalesef nazar değdi. Hem de öyle böyle değil. İkinci çocuklarını yeni kucaklayan çiftin kararını duyan herkes şok oldu. Magazin programına konuşan Sinem Kobal hiçbir şey göründüğü gibi değil derken gözyaşlarını tutamadı. Zekeriya köydeki evinde neler yaşadığını açıklayan Sinem Kobal, Kenan İmirzalıoğlu'nu şaşkına çevirdi. 2016 14 Mayıs'ta Cunda Adası'nda görkemli bir törenle dünya evine giren Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal çifti güzellikleriyle görenleri büyülemişti. Birbirine çok yakışan çiftin bu aralar başlarında kara bulutlar dolaşmaya başladı. Sinem Kobal'in ikinci çocuğu Leyla'yı kucağına aldıktan sonra maalesef sıkıntılar başladı. Kızlarının mutluluğunu daha yaşayamadan ağır hastalanan Sinem Kobal'in günleri kabusa döndü. Kenan İmirzalıoğlu'nun ailesiyle nasıl ilgilendiğini herkes biliyordu. Çocukları daha rahat etsin diye evini Zekeriya Köy'e daha lüks ve büyük bir eve taşıyan İmirzalıoğlu yoğun çalışması nedeniyle Sinem Kobal ile arası açıldı. Sürekli bu durumdan şikayetçi olan güzel oyuncu magazin programına konuştu. Yaşadığı hastalığı kendisini çok etkilediğini söyleyen Kobal, "Doğumdan sonra neler yaşadığımı Allah biliyor. Orta kulak iltihabı geçirmem ve tekrar anne olmam ile bu bana bayağı ağır geldi. Bu zor günlerinde maalesef Kenan yoktu. Yoğun çalışan Kenan beni sürekli yalnız bırakıyordu." Sinem Kobal artık böyle yaşamak istemediğini açıkladı. Zaten bizi sürekli yalnız bıraktığını söyleyen Sinem Kobal bu duruma alıştığını ve artık uzun bir süre kendi başına yaşamak istediğini açıkladı. Duydukları ile şaşkına dönen Kenan İmirzalıoğlu yanlış anlaşıldığını, bütün çabasının çocukları için olduğunu söylerken Sinem Kobal'den bir şans daha istedi. Gönül ister ki birbirini bu kadar seven örnek çift evliliklerine tekrar bir şans daha versinler. Sizler bu evlilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Sinem Kobal haklı mı? Yoksa Kenan İmirzalıoğlu mu haklı? Lütfen yorumlarda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.